Hadi çocuklar, gidelim.
Geliyoruz. Oley!
<laughs> Yaşlı McDonald'ın çiftliği var ya ya o. Çiftliğinde ineği var ya ya o. Burada mollar, orada mollar, burada orada her yerde mollar. Yaşlı McDonald'ın çiftliği var ya ya o. Aa, bir domuz. Oink oink oink. Yaşlı McDonald'ın çiftliği var ya ya o. Çiftliğinde domuzu var ya ya o. Burada horlar, orada horlar, burada orada her yerde horlar. Yaşlı McDonald'ın çiftliği var ya ya o.
Oink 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 oink.
Aa, bak, bu bir at. Yaşlı McDonald'ın çiftliği var ya ya o. Çiftliğinde atı var ya ya o. Burada kişner, orada kişner, burada orada her yerde kişner. Yaşlı McDonald'ın çiftliği var ya ya o.
Ay!
Hey.
Havalı havalı.
Yaşlı McDonald'ın çiftliği var ya ya o. Çiftliğinde kuzusu var ya ya o. Burada meler, orada meler, burada orada her yerde meler. Yaşlı McDonald'ın çiftliği var ya ya o. <laughs> Aa, bakın,
Bu bir ördek.
Yaşlı McDonald'ın çiftliği var ya ya o. Çiftliğinde ördeği var ya ya o. Burada vaklar, orada vaklar, burada orada her yerde vaklar. Yaşlı McDonald'ın çiftliği var ya ya o.
Vak vak vak. Buraya gel küçük ördek. Vak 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 vak.
Yaşlı McDonald'ın çiftliği var ya ya o. Çiftliğinde köpeği var ya ya o. Burada havlar, orada havlar, burada orada her yerde havlar. Yaşlı McDonald'ın çiftliği var ya ya o. Yaşlı McDonald'ın çiftliği var ya ya o. Çiftliğinde tavuğu var ya ya o. Burada gıklar, orada gıklar, burada orada her yerde gıklar. Yaşlı McDonald'ın çiftliği var ya ya o.
Gık gık gıdok.